Merhaba arkadaşlar, Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel kan ee, uh, yaman Bey demek göz demirin yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kedilek en iyi katılımcı oldu ve herkes tarafından çok Sizler için bu yüzümün güzel bir hediyesi oldu. Ve İtalya'da da ilk görüntüden sizler için paylaşmak istiyorum. Herkes çok sevdi. Ne oldu. Sizler için de en paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz.